Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran.
Yeter oldu şimdi de.
Senden ötürü. Senden ötürü.
Ulan daha yeni geldin. Artistlik mi yapıyorsun sen burada şimdi?
Dur bakayım, dur dur dur. Ne diyorsun Hüseyin?
Abla sen bu şarkıyı bu tondan oku. Allah benim belamı vermesin. Sertab'ın tonundan yapıyor sana. Sen soprano musun? Altosu ben anladım seni. Vallahi bak bu tondan sabaha kadar Manisa tarzları gibi bağıttırır seni bu. Çal bakalım ladan çatlayacak mı kadın? Çal bakalım ladan çatlayacak mı? Çal. Gir bakalım ritim gir.
Tamam yap bakayım yap. Zaten aşklar hep yalan dolan, sonu hep sızı hüsran. Geriye kalan ardından yalnızlık.
Firuş. Firuş. Haldun eskiciler de geldi.
Yapma ya. Of, geceye bak görüyor musun? Vallahi karnıma ağrı girdi ya.
Evet hadi hazırlan istersen.
Hadi hadi.
Hadi kalkın siz de mekanı ısıtın biraz. Kalkın çocuklar hadi. Hadi.
Metin abi Haldun Eskiciler kim?
İstanbul'un sahibi annem. Ağır abi.
Sesine ne oldu senin be?
Sinirsel. Hadi.
Mafya gibi bir şey mi yani?